Modern biri değilim.
Ama modern gözüküyorsun.
Yok, ben biraz mağaramda yaşıyorum sanırım.
Allah Allah.
Yani hoşuma gitmiyor. Arkadaş kalmayı falan da
Ha, ben sizi arkadaş zannediyordum. Arkadaş kalmadınız mı?
yani benlik öyle bir durum yok. Ben normal hayatımda da eski erkek arkadaşlarımla görüşmem yani arkadaş olmam. Sen olur musun? Eski kız arkadaşların arkadaş. Hı.
Evet.
İyi, medenisin en azından.
Ya gerçi insana bağlı. Buradaki ilişkilerime bakma. Buradaki ilişkimdeki insan öyle bir insan değil maalesef.
Hı hı.
Çirkinleşebiliyor ya da saygısızca konuştuğu için ben artık hiç görmüyorum bile. Ama dışarıda nasıl ayrıldıysak kötü ayrılmayalım diyorum.
Ben de şeyi sevmiyorum. Hani tabii ki kötü ayrılmayalım. Ama hani böyle muhabbetin devam etmesi falan hoşuma gitmiyor.
Allah benim
Eski sevgiliden arkadaş olmaz bence.
var öyle arkadaşım.
Ha, burada niye arkadaş kalıyoruz? Çünkü burada aynı evin içindeyiz, mecbur.
Hmm, mantıklı.
Ama dışarıda görmüyorsun bir daha.
Ben burada kalamadım, dışarıda kalıyorum.
Aynen.
Kırmızı. Bir kız nasıl, kim tanışıyor bir öğrenmek için sordum.
Hı hı.
Ondan sonra herkes Murat'la tanışıyor, bir yola girecekler falan dediler. Onun için sordum.
Hı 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 hı. Anladım.
Seni ilk defa görüş. Bir de İlayda benim eski kız arkadaşımın adıydı. Süperisi.
Zaten evet, adının anlamını biliyorum falan demiştin. Şaşırmıştım.
Eski kız arkadaşımın adı olduğu için.
Vay be. <laughs> Aga be.
Aga be. Dedim aa İlayda Süperisi falan. Yoksa bilmiyordum yani senin İlayda olacağını.
<laughs>
Kötü bir durum oldu ama böyle Görkem görkemli, ihtişamlı.
Görkem ne demek? Ha, görkemli ya, evet.
Çok zor değil.
<laughs> Han ne demekti ya?
Görkem Hanışık. Han aslında yani şey bir yeri küçük bir yeri yöneten zaman han koyuyorlarmış.
Anladım.
Öyle bir şey.
Zamanında küçük bir yere yöneten kişiye han deniyor.
Yani tam açıklaması o değildir şimdi, yanlış sözlük anlamı o değildir herhalde.
<laughs> Dur bakalım buna.
Sen bir eve gidince Google'a yaz.
Han ne demek?
G H I. Yani,
İşte ben de öyleyim.
yani ama ben kısıtlanmaya gelemem. Tam tersi.
Ya o mesela ben birini kısıtlıyorum ya, biri de beni kısıtlasın istemiyorum. Hafif kısıtlasın. Ben çok kısıtlıyım, o beni hafif kısıtlasın.
Heh. Tamam, ben de öyleyim. Ben mesela şunu şunu evet şunu şunu yapma yapma diyeceğim.
<laughs> Bencillik ama biraz.
O bana demesin.
Oldu paşam. <laughs> Zaten bende de öyle.
Ben öyle istiyorum ama. He, o zaman ne oldum paşam? Sen de oldun paşam.
<laughs> Hayır ama ben hiç yapmasın demiyorum, yapsın. Ama benim kadar yapmasın.
Sen bayağı o zaman sıkıntılısın.
Ya ben mesela atıyorum Instagram takip etme konusu bence önemli bir konu. Ben mesela sosyal medya profiline ben bakarım yani kimi takip ediyor, kim, kim kimlerin fotoğrafını beğeniyor.
Benim başım yandı zamanda da.
Gerçi o artık çıkmıyor. Önceden mesela hatırlar mısın?
Allah'tan çıkmıyor.
<laughs>
<laughs> Allah'tan çıkmıyor.
Sonra ne bileyim kız arkadaşları çoksa mesela hoşlanmam öyle çok kız çevresi olan erkekten falan gibi şeyler yani. Bunlar normal. Burada bir anormal karşılanıyor.
Ben burada.